Arkadaşlar bugün sizlerle gördüğünüz bu tutarsan bu şeyler bizim olacak.
Evet.
Sana böyle yapalım.
Mesela arkadaşlar ben bunu tutarsam hamakta sallanacağız. Hangi, hangi oyuncağı tutarsam o benim olacak.
Evet, gördüğünüz gibi.
Ama kızlar kız oyuncaklarından tutmamaya çalışacağım.
Ben tutarım erkek oyuncağı, çok istiyorum çünkü.
Tamam o zaman.
Şunu istiyorum.
İlk kim başlasın? İlk sen başla. Ha, hamaklasın hem. Evet. Terliklerimizi çıkartıyoruz.
Hamakta başlangıç yapmayı çok seviyorum.
Ha. Evet, evet arkadaşlar.
Allah'ım şunu tutmak istiyorum.
Hadi bakalım Ayşe Naz.
Ay, kolum.
Max Steel mı?
Ama çok uzaklar ya.
Tamam ben sana al bak biraz daha yaklaştırayım dur. Al şunu koyayım. Neyse arkadaşlar ben bunu biraz böyle düzgün dizeyim sonra geri dön. Evet arkadaşlar oyuncakları dizdik.
Evet arkadaşlar, düzledik gördüğünüz gibi.
Evet Ayşe seni sallayayım bakayım hadi tut oyuncağı.
Seni istiyorum.
Hadi Ayşe Naz hadi tutarsın hadi. Hadi bak hadi. Hadi Ayşe Naz. Onu tutma onu lütfen tutma. Hayır. Hayır kasklıyı tuttu. <laughs> Olmaz. Arkada ya gidip de şu kılıçları tutsaydın ya.
Yeah.
Evet ver Ayşe Naz.
Çok seviyorum.
Ama ben senden geri alacağım bunu sen görürsün.
Kelebek gibi bir şey geldi.
Evet. Evet sıra bende.
Evet.
Senin intikamımı alacağım.
Hayır, Elsa tutmaya aklımdan bile Elsa aklımdan geçirmem.
Öyle bir şey alacağım ki Ayşe Naz. Öyle bir şey alacağım ki.
Şöyle yapalım. Sıra değiştiriyorum.
Ayşe Naz. Ay, ben gene tutarım ki Elsa'yı. Salla beni. Salla bakın beni. Evet salla. Başladık. E bura çok kolay ki ha. Hop ben A kırk yedi tut. Yok bu ne ya? Silah tuttum. Dı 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 dı. Evet benim en sevdiğim silah.
Ama o diğer Max bunu da tutacağım.
Ben de sen ben hadi bir onu tut. Sana öyle bir şey yapacağım ki. Neyse tutarsan tut bana ne. Ama sana çok fena bir şey tutacağımı sana şimdiden söylüyorum.
Ne?
Hem de gösteriyorum şöyle.
Ne?
Evet sen çıkar terliklerini hadi ben sallan.
Elsa.
Hı hı.
Elsa'mı tutacağım.
Ben senin yerinde olsam Max Steel'ları tutardım. Çünkü Max Steel'ları çok istiyorsun. Ben de sana hiç vermiyorum ki. Hayır ya. İntikamı alacağım şeyi tuttu. Evet arkadaşlar.
Bir Max diyelim oldu yaşasın.
Tamam. <laughs> Ya niye şu kılıçlıyı tutmuyorsun? O kaskı benim en sevdiğimdi ya.
Onunla hiç alakam yok.
Şunu da seviyorum da.
Onunla hiç aram yok şu an.
Ne? Geç geç.
Ben artık bunu seviyorum. Bu daha iyi.
<laughs> Ayşenaz senden öyle bir şey alacağım ki. Salla bakayım. Salla. LOL surprise ne? <laughs> Evet. Ama ben alamam ki buradan böyle. Ay. Nasıl?
Sallama. Dur. Oley. Ayşe Naz'dan intikamımı aldım.
Senden intikamımı alacağım. Gör sen gör.
<laughs>
Senden o kadar kötü bir intikam alacağım ki.
Ama sen benim Max Steel'ımı aldın. Ben senin oyuncağını alınca niye öyle yapıyorsun? Bana ne Ayşe Naz? Ben aldım sonuçta oyuncağı. Evet. Son iki oyuncak daha tutacağız.
Ya işte biraz daha tutar.
Son iki oyuncak tutalım.
Yok.
Çünkü kameranın şeyi yetmiyor ya. Ondan sonra video duruyor. <laughs> Tipe bir bakar mısınız Allah için bakın.
<laughs>
Yaklaştırın şöyle. <laughs> Ay bu ne ya sana zoom. Zoom yapayım mı sonra? Hadi hadi devam. Evet sallanıyoruz. İkinci Max Steel'ımı da kapacak kesin bak seni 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 küçük adam. İstersen sen de sonra da değiş tokuş yapabiliriz. Barbie'ni alırsan ben de senden kız oyuncaklarını almam.
Huy.
Ay bıçağımı almazsan senden kız, kız oyuncaklarını almam, yanlış dedim.
O bıçağı alacağım.
Alırsan ben de senin bütün kız oyuncaklarını toplarım Ayşe Naz'ını. Hem de Enchantimals'la başlarım. Evet senden intikam alacağım. Bu da son tur, senden öyle bir şey alacağım ki Ayşe Naz. Evet tutulmayan oyuncaklar yine biz yine kend, kendimizin olacak. Evet. Ayşe Naz. Anam kafa koptu. <laughs> Adamın kafası koptu. Arkadaşlar bunun kafası kırık ya.
Adamlık al.
Al. Çürük oyuncak aldım benden. Al şunu. Tamam hadi çabuk. Şunu çıkart. Sonra kameranın şeyi yetmiyor ya.
Yaşasın.
Sonra video bitiyor hemen. Evet. Hadi. Evet salla bakalım. Şimdi senden o Enchantimals'ı nasıl alacağım biliyor musun? Ama böyle tutacağım. Oh, aldım. Evet. Evet arkadaşlar bu da sondu. Evet. Hadi evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu eşyaları toplayamadık. Onlar da bizim oldu. Evet Ayşe Naz benden üç oyuncağımı aldı ya.
Uhu, bunlar benim arkadaşlar.
<laughs> Hayır. Evet.
Canlarım benim.
Böyle videoların devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, görüşürüz.
Evet arkadaşlar.